BİLGE TONYUKUK, ben, kendim Çin ilinde kılındım. Türk milleti Çin'e tabi idi. Türk milleti hanını bulmayıp Çin'den ayrıldı, hanlandı. Hanını bırakıp Çin'e tekrar teslim oldu. Tanrı şöyle demiştir. Han verdim. Hanını bırakıp teslim oldun. Teslim olduğun için Tanrı öldürmüştür. Türk milleti öldü, mahvoldu, yok oldu. Türk Sir milletinin yerinde boy kalmadı. Ormanda taşta kalmış olanı toplanıp yedi yüz oldu. İki kısmı atlıydı, bir kısmı yaya idi. yedi yüz kişiyi sevk eden büyükleri şad idi. Katıl dedi. Katılanı ben idim. BİLGE TONYUKUK. Kaan mı kılayım dedim. Düşündüm. Zayıf boğa ve semiz boğa arkada tekme atsa, semiz boğa zayıf boğa olduğu bilinmezmiş derler deyip öyle düşündüm. Ondan sonra Tanrı bilgi vermediği için kendim bizzat Kaan kıldım. BİLGE TONYUKUK Boyla Baga Tarkan ile beraber İlteriş Kağan olunca güneyde Çin'i, doğuda Kıtay'ı, kuzeyde Oğuz'u pek çok öldürdü. Bilicisi, yardımcısı bizzat bendim. Çogay'ın kuzey yamaçları ile Karakum'da oturuyorduk.